Ömer sen ne yapıyorsun burada? Niye geldin buraya? Dün yaşananlardan sonra burada ne işin var? Sen beni takip falan mı ettin yoksa?
Biraz sakin olur musun? Seni takip etmedim tabii ki. Sabah namazından çıkınca ekmek aldım, sahile yürümeye geldim. Tesadüf işte. Hem seni niye takip edeyim? Ben artık nişanlı bir insanım. Böyle bir şeyi nasıl yaparım?
Oh çok şükür. Neyse sen yine de dikkat et. Şu ilerideki banka falan otur da benim kapsama alanıma girme.
Gamze.
Ya niye buraya geldin? Niye buraya geldin? Başka yer mi yoktu?
Başka bir yer mi yoktu? Sen niye buraya geldin?
Dün bir şeyler olmuş herhalde evde. Bir şeyler yaşanmış. İyi mi çocuklar?
İyiler şimdilik. Oldu bir şeyler ama toparladım.
İyi, sevindim.
Dün Süreyyalarda seni görünce...
Ömer lütfen o konuyu hiç açma. Zaten babanla yaşadıklarım yeterince canımı acıttı.
Haklısın. Orada dışarı senin yanına gelmem yanlıştı.
Evet. Benim de ne olursa olsun oraya gelmem çok yanlıştı. Ama işte bu mecburiyetler yok mu? Neyse yaşanacağı varmış yaşandı. İnşallah bundan sonra ne benim böyle hatalarım olur ne de senin.
Ben dün gece hiç uyuyamadım.
Öyle mi? Bense horul horul uyudum sabaha kadar.
Gamze.
Ne Gamze?
Hayatım boyunca kendimi çaresiz hissettiğim zamanlarım oldu ama gerçek çaresizlik neymiş ben seninle öğrendim Gamze. Dün orada yaşananlar ve hiçbir şey yapamadan orada olanları öyle izlemek, çaresizlik neymiş ben dün orada anladım.
Yapabileceğim bir şey yoktu Ömer.
Özür dilerim. Abimin ve babamın sana yaptıkları için senden çok özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Olayların buraya gelmesinin nedeni sadece sen değilsin. Benim de çok hatam var. Bunlara en başından müsaade etmemeliydim. Olaylar buraya gelmemeliydi. Bir şekilde bedelini ödüyorum ya da ödüyoruz birlikte. Ama şimdi sen artık kendi yolundasın. Arkana bak, önüne, yoluna bak.
Sen ne yapacaksın? Buluşacak mısın o adamla?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum derken?
Bilmiyorum işte.
Ne demek bilmiyorum?
Şu demek, tıpkı senin ailen gibi benim ailem de onunla görüşmem için baskı yapıyorlar.
Sırf ailem baskı yapıyor diye gidip adamla mı buluşacaksın?
Pardon? Ailem baskı yapıyor diye sadece buluşmakla kalmayıp kızın parmağına yüzüğü takan kim? Sen değil misin?
Arada şöyle küçük bir fark var Gamze. Ailem bana baskı yaparken ben sana evlenme teklif etmiştim. Hatırlarsın.
Hatırlıyorum. Gayet iyi hatırlıyorum. Sonra da sırf ailem baskı yapıyor diye gidip ertesi gün nişanlandım.
Sen bana hayır dedikten sonra ben gidip ailemin dediğini yaptım.
Ne güzel işte. Bak senin için ne kadar iyi oldu. Belki benim için de iyi olur. Belki ben de ailem baskı yapıyor diye giderim buluşurum adamla. Sonra uygun mu değil mi bakarım. Ondan sonra da sırf ailem baskı yapıyor diye giderim ertesi gün nişanlanırım. Sen de böyle yapmadın mı? Aynısını yapmadın mı sen de? Ne farkımız var?
Bu doğru değil.
Ya görücü usulüyle nişanlanmış ve bunu hala devam ettiren bir adam olarak hala nasıl doğru değil diyebiliyorsun? Benden niye farklı davranmamı bekliyorsun şu anda? Sonuçta sen Süreyya ile nişanlı mısın değil misin? Bunu devam ettiriyor musun ettirmiyor musun? O zaman...
Benden ne yapmamı bekliyorsun Gamze?
Senden artık hiçbir şey yapmanı beklemiyorum Ömer. Sen dediğim gibi kendi yoluna git. Bir daha da dönüp arkana bakma. Ömer ne oldu? Neresi burası? Bebeğim yaşıyor mu? İyi mi bebeğim Ömer? Bir şey söylesene Ömer. Yaşıyor mu bebeğim? Hayır.
Seni bulduğumda kalbin atmıyordu. Allah seni bize bağışladı Gamze. Şu an önemli olan tek şey sen buradasın. Sen nefes alıyorsun. Sen hayattasın.
Değilim Ömer. Değilim. Koruyamadım onu. Koruyamadım.
İleride belki tekrar.
İleride bir daha olmayacak. Ben sana bir çocuk veremem. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Gamze ne yapıyorsun? Neden apar topar çıktın?
Ben duyacağımı duydum Ömer. Gördün işte sorun bendeymiş. Ben kendimi düzeltmezsem Tuna'ya da bir faydam olmazmış.
Tamam. Peki ne yapacaksın? Çözüm ne?
Çözüm mutsuz olmamak, gereksiz şeylere üzülmemek, onları kafaya takmamak. Ve daha da önemlisi önceliklerimi karıştırmamak. Herkes bana psikoloğa git diyor ama bence çözüm çok daha basit. Ben anladım.
Neymiş çözüm?
Beni üzen her şeyden uzak durmak. Ben Tuna'ya değil sana annelik yapmaya çalışıyormuşum. Onun üstüne düşmem gerekirken senin üstüne düşüyormuşum ben. Belki de seni birazcık serbest bırakmam gerekiyor. Zaten olacağı varsa olur. Kimse buna engel olamaz değil mi?
Ne olur? Sen ne demek istiyorsun?
Ben kendimden sıkıldım. Sen benden nasıl sıkılmayacaksın ki? Artık seni sıkmayacağım. Hesap sormak da yok. Nereye gitmek istiyorsan git. Nerede kalmak istiyorsan orada kal Ömer.
Sen ne demek istiyorsun? Ne halt yersen ye. Benim umurumda değil mi diyorsun bana?
Yavaş, okuldayız.
Cevap ver bana.
Baskı yok diyorum ya artık. Öyle dün geceki gibi kafana esip çekip gitmek istediğinde seni durdurmayacağım. Hesap da sormayacağım. Bir erkek daha ne ister ki?
Erkekleri bilmem ama ben ne istediğimi söyleyeyim sana. Ben eski Gamze'yi geri istiyorum.
Onu ben de çok istiyorum biliyor musun? Özellikle de Tuna'nın annesi Gamze'yi geri istiyorum.
Nihayet yüz yüze gelebildik. Gerçi ziyaret için ilginç bir saat. Yakışıklı yeğenimi şöyle yakından bir göreyim. Düşündüğüm gibi aynı Reşat.
Buna da bir bak yakından. Bakalım kime benzeteceksin. Alçaklığın, ikiyüzlülüğün dışında. Ne görüyorsun o fotoğrafta? Ben ne görüyorum söyleyeyim mi? Sonunu. Eda ve Nilüfer'i hemen bırakmazsan bunları savcılığa vermekle kalmaz. Her yere yayarım. Seni diri diri gömer o müritlerin. O masken düşer. Her şeyini kaybedersin.
Seni hemen şu an öldürebilirim.
Eminim yaparsın. Allah korkun yok zaten. Gördük o fotoğraflarda. Ha, unutma lan. Bana bir şey olursa kopyaları polisin eline geçecek. Şimdi kızları bırakacaksın. Benimle birlikte çıkacaklar buradan.
Maalesef bu mümkün değil.
Sanırım anlamadın. Şarlatanlığın ortaya çıkacak. Hapsi boylayacaksın diyorum.
Bana uyar. Tahir'le birlikte aynı koğuşta kalırız. Amca yeğen. Canımız da sıkılmaz hem.
Ne?
Abimi de yakmaya razıyım diyorsan buyur yak. Sana engel olmayacağım. İnsanın aklına gelir miydi ya? Koskoca Reşat Hoca'nın oğlu Yardım Derneği'nin parasını iç etmiş. Dolandırıcılıktan içeri girmiş. Reşat babasıyla aynı kaderi paylaşmasa bari. Kahrından ölmese adam.
Hayır, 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 hayır. Abim öyle bir şey yapmaz. Yalan söylüyorsun.
Bütün evrakta imzası var. Ama biz onu gözden çıkardık diyorsan
Hiçbir yanına kalmayacak. Herkes senin kim olduğunu öğrenecek yakında.
babana selamımı ilet.
Hala sıcacık.
Soğumasın diye koşarak geldim. Sıcakken yenirim.
Hadi hemen yiyelim o zaman.
Yalnız yanında çay olmadan eksik kalır.
Ne yapalım peki?
Vaktiniz var mı?
Aslında öğle arasındayız. Bir saat kadar vaktim var.
O zaman çörekler soğumadan gidelim mi?
Olur. Gidelim. Siz konuşun, ben beklerim.
Önemli değil. Sonra konuşurum.
Arkadaş bu ne ya? Bu acayip. Bu ekmekten falan fena bir şey. Ben buna bir dadanırsam var ya çok fena olur. <laughs> Yo yo. Bilmeyin, gerçek bu.
Koşuyorsunuz ya işte sabahları.
Yok böyle koşmakla falan hallolacak gibi değil. <laughs> Durum çok ciddi yani. <laughs> Oh be, nasıl iyi geldi burası. Ay ev banka ev banka biraz bunaltmıştı. Deniz kokusunu da özlemişim. İyi ki geldik.
İlk.
Şu Kız Kulesi'nin restorasyonu ne zaman bitecek acaba? Çok çirkin duruyor böyle. O denizin üstündeki görkem, gizem kaybolmuş gibi. Öyle değil mi? Halbuki ne kadar da büyülü duruyor normalde.
Asıl büyüsü sakladığı hikayelerinde.
Değil mi? Ne kadar çok hikaye var Kız Kulesi'ne dair. Hepsi de çok acıklı. Kavuşamayan aşıkların hikayeleri. Bir dolu hikaye.
Beni en çok etkileyeni kulelerin aşkı olmuştur.
Kulelerin aşkı mı? Onu bilmiyorum.
Efsaneye göre Galata Kulesi Kız Kulesi'ne aşık olmuş. Kız Kulesi de ona karşı boş değilmiş.
Peki nasıl ulaşmışlar birbirlerine? Aralarında kocaman bir engel var. Boğaz.
Evet ama aşk engel tanımazmış.
Çok yoruldum ben. Yatacağım.
Gamze
Ne yapıyorum? Bir şey yapmıyorum ki. Yoruldum Ömer.
İyi tamam sohbet edelim. Yeni işinden bahset mesela bana. Ne zaman başlayacaksın?
Gerçekten mi merak ediyorsun yoksa beni eğiliyor musun?
İkisi de. Ama merak ediyorum. Neden biliyor musun? Çünkü yakın mı uzak mı bilmem lazım. Sonuçta seni her sabah ben bırakacağım işe.
Hı, o eskidendi canım. Artık bir yetişkin olarak tek başıma gideceğim.
Bekle gidersin.
Sen Şule'yle gidersin artık. Onun eli uf oldu ya, arabada kullanamaz, yazık.
Ya sen bayağı vahşiymişsin. Çatır çatır adam öldürdün. Bir de üzerine keyif alıyorsun.
Hı. Onların yerine başkalarını koydum da ondan o kadar zevk aldım.
Yatalım mı?
Aç aç. Çekinme. Rahat ol ya. Aç. Yardıma ihtiyacı vardır. Belki koşup gitmen gerekiyordur. Ha, pijamasını giyememiştir belki.
Gamze, hayal gücün sınırları zorlamaya başladı artık.
Ne? Eğer yardım bahanesiyle seni çağırmayacaksa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Ama umurumda değil. Ben zaten dişimi fırçalayacağım.
Açmıyorum.
İster aç, ister açma. Ben söyledim Ömer. Ben artık sana karışmayacağım. Gelebildin nihayet.
Senin tek diyeceğin bu mu gerçekten?
Kazaydı diyorum Ömer. Kazaydı.
Aşağıda söylediklerin de mi kazaydı peki? Oğlumdan uzak durmazsan seni öldürürüm dedin ya. Tehdit ettin resmen.
Ben kaç kere uyardım onu. Senin yanında durabilmek için oğlumu kullanıyor. Maşallah kullanmadığı çocuk da kalmadı zaten. Önce Arda, sonra okuldakiler, şimdi de Tuna.
Gamze sana ne oluyor böyle? Ben seni tanıyamıyorum.
Niye o kadınla beraberdin bugün? Niye beraber aynı arabayla geldiniz bugün eve? Niye ben her aradığımda o kadınla berabersin?
Sence neden?
Onunkisi belli. Ben seninkisini soruyorum.
Ne geçiyor senin aklına?
Seni benden soğutmaya çalışıyor. Bugün onu gördüm. Bilerek yaptı diye bağırdı. Sen de ağzını açıp tek bir laf etmedin. Karını savunmadın.
Acıdan kıvranırken tartışmaya giremedim Gamze, özür dilerim.
Aa, vah vah. Ama çok acıyor Ömer, çok acıyor.
İşte şu haller sana hiç yakışmıyor. Artık bir kendine gel lütfen. Acılısın, üzgünsün ama yani bu kin, bu öfke niye ben gerçekten anlamıyorum Gamze.
Anlayamazsın çünkü sen önünü görmüyorsun daha.
Bana kız, bağır, çağır, ne istiyorsan yap. Ama Tuna'nın önünde Şule'ye öyle davranma. Seni öyle görmesin çocuk.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi benim çocuğumu benden korumaya mı çalışıyorsun?
Tuna'nın psikolojisi bozulmasını istiyorum. Annesine olan saygısını, güvenini yitirmesini istiyorum, bu kadar. Hem nerede Tuna? Evde değil değil mi? Burada kalmak istemedi.
Ya siz kim oluyorsunuz da bana oğlumla ilgili ahkam kesiyorsunuz? Önce Şule, sonra annemler, sen, Sadık bile Abuk subuk konuşuyor. Hiçbiriniz yoktunuz. Ben o çocuğu tek başıma hiç kimsenin yardımına muhtaç olmadan, hiç kimsenin nasihatını dinlemeden tek başıma büyüttüm. Hiçbiriniz yoktunuz. Bu saatten sonra da hiç kimsenin aklına ihtiyacım yok.
İyi peki bildiğini oku o zaman.
Nereye gidiyorsun? Daha konuşmamız bitmedi.
Sen bizim konuştuğumuzu mu sanıyorsun? Bu konuşmak falan değil Gamze. Biz sadece burada senin öfkene maruz kalıyoruz o kadar. Başka bir şey olduğu yok burada.
Kaç kaç. Sen de kaç. Herkes gibi yalnız bırak beni.
Senin istediğin bu değil mi zaten? Otur şimdi kur kafanda. Kimden nasıl nefret edebilirim diye hesap yap.
Nefret eden sensin. Bakışını gördüm. O kadının yanında oluşunu, benim fazlalıkmışım gibi bana bakışını, yanınıza geldiğimde kaçan keyfini gördüm ben.
Keşke sen kendini de görebilseydin o anda. Bakışlarındaki o düşmanlığı, o kini bir görebilseydin. Ya kadın aylarca resim yapamayacak. Mesleğini yapamayacak.
Vah vah. Sen yardım edersin fırça tutmasına. Hatta sen yemek bile yedirirsin.
Yeter, ben gerçekten buna katlanmak zorunda falan değilim.
Kocamı elimden alıyordu ya. Sağına oğlumu almış, soluna kocamı. Burnumun dibine gelmiş bana şov yapıyor. Aferin mi diyecek?
Yok olur mu? Hazır bizi bir arada görmüşsün. Tabii ki de parmaklarını kıracaktın. Ne yapacaktın başka?
Oh çok iyi yapmışım. Keşke kafasını da kırsaydım.
Kocanı kimse elinden almayacak. Ama sen benim gitmem için elinden geleni yapacaksın belli ki.
Seni de kaybettim değil mi? Benden nefret ediyorsun.
Senden değil ama evet yaptığın şeyden nefret ediyorum.
İstersen çekip gidebilirsin. Yüzüme bile bakmak zoruna gidiyor görüyorum.
Farkında mısın? Bunca şey söyledin. Hiçbiri bize iyi gelecek şeyler değil. Bu kadar mı zor pişmanım demek? Özür dilemek bu kadar mı zor?
Ben senden demin özür diledim baba olamayacağın için.
Benim beklediğim özür o değil. Beni aptal yerine koydun. Onu da geçtim. Oğlunu, beni, hepimizi sensiz bırakmayı göze aldın.
Allah yardım eder dedim. Bir bildiği vardı demek. Dedi ki zaten bu kötü bir anne. Bu bir çocuğu daha hak etmiyor dedi belki de.
Benim tanıdığım, bildiğim Gamze bu değil. Kendini durmadan kurban yerine koyacak bir kadın değilsin sen.
Dün burada bir can vardı Ömer. Bugün yok. Sen bunun ağırlığını bilemezsin. Bu beden bir cana mezar oldu. Anlıyor musun?
Senin suçun değil. Biz her şeyi kontrol edemeyiz.
Kader diyeceksin ama bu beni rahatlatmıyor.
Kader değil. Bunun olacağı söylenmişti. Biliyordun.
Yeter. Yeter Ömer. Tuna nerede?
Burada annenlerin yanında.
Evde uyuyordu. Allah'ım ne olur olmuş olmasın. Gördün beni o halde.
Maalesef.
Onu çağırır mısın? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çağırıyorum çağırıyorum gelmiyorlar. Benim derdimi dinlemekten mamayı bile gözleri görmez olmuş baksanıza. Artık nasıl bir derdim varsa benim.
Hayırdır ne derdiniz var ki? Onları anlatmak yerine bana anlatabilirsiniz isterseniz. Ben dinlerim sizi.
Onlar sessiz kalabiliyorlar. Beni yargılamıyorlar, suçlu hissettirmiyorlar. O yüzden onları anlatmayı seviyorum.
Ben de onlar gibi yaparım. Sessizce dinlerim sizi.
Aa, elinize ne oldu?
Çok önemli bir şey değil. Küçük bir kaza.
Ama bunu, pardon bakabilir miyim? Bu nasıl bir sargı şekli böyle? Kim sardı bunu?
Ben aslında eczacı ben sarayım dedi ama aceleyle çıktım. Yolda da öylece sıra verdim.
Olmaz böyle. Şöyle bir yere geçelim de doğru dürüst saralım şunu.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çağırıyorum çağırıyorum gelmiyorlar. Benim derdimi dinlemekten mamayı bile gözleri görmez olmuş baksanıza. Artık nasıl bir derdim varsa benim.
Hayırdır ne derdiniz var ki? Onları anlatmak yerine bana anlatabilirsiniz isterseniz. Ben dinlerim sizi.
Onlar sessiz kalabiliyorlar. Beni yargılamıyorlar, suçlu hissettirmiyorlar. O yüzden onları anlatmayı seviyorum.
Ben de onlar gibi yaparım. Sessizce dinlerim sizi.
Aa, elinize ne oldu?
Çok önemli bir şey değil. Küçük bir kaza.
Ama bunu, pardon bakabilir miyim? Bu nasıl bir sargı şekli böyle? Kim sardı bunu?
Ben aslında eczacı ben sarayım dedi ama aceleyle çıktım. Yolda da öylece sıra verdim.
Olmaz böyle. Şöyle bir yere geçelim de doğru dürüst saralım şunu.
Tamam.